O da atsın.
Beni ona çekiyor.
Evet arkadaşlar, burası enişte.
Ha Ege.
Evet arkadaşlar, burası eniştemin dükkanı. Buraya gelip buradan bir şeyler satın alabilirsiniz. Burayı, bugün size burayı tanıtacağım. Daha fazlası, daha fazla böyle videolar için abone olup beğenin. Şimdi içeri, içeriye bakalım. Burada koltuklar var. Arkadaşlar burada koltuklar var. Ee, burada ayna, burada çekmeceler falan var. Gelin buraya bakalım. Burada çamaşır makineleri var. Gördüğünüz gibi bulaşık makineleri var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Burada sehpalar var. Burada kumaş var. Burası eniştemin masası. Şurada kumaş var. Burada böyle pek bir şey yok burada. Burası böyle. Burada dolaplar var. Buzdolabı falan var. Burada çekmeceler var. Sandalye falan da var. Koltuk var. Tekli koltuk var. Çamaşır makineleri yine. Bulaşık makineleri. Burası böyle. Bir daha var burası. Burada yine buzdolapları. Bulaşık makineleri. Bu ne? Bu ne olduğunu bilmiyorum. Ve burası mutfak. Mutfak burası. Gördüğünüz gibi ve burada böyle şeyler var. Burası mutfak. Burası, burası tuvalet. Ve tuvalet. Orayı göstermeye gerek yok ama. Çünkü tuvalet neye yani. Burası depo. Böyle. Gelin buraya.
Burada falan yok. Biraz dışarıya çıkan yer yok. Burada yine koğuş var. Çekmeceler var. Çekmece. Yataklar için şeyler var burada. Yumuşak şeyler. Burada da böyle bunlar var. Burada çekmece var. Yine. Arkadaşlar, size bir şey diyeceğim. Bu videoda kameramanımızı gösterelim mi? Hadi gelin gösterelim. Oh my gosh. İşte kameramanımız. İşte. Al kameramanın telefonu. Gelin arkadaşlar, hadi buradan çıkalım. Ama kameraman yolumu engelliyor. Kendisi de engelli. <laughs> Arkadaşlar, burası böyle bir yer. Evet. Arkadaşlar, hadi video bitti. Daha fazla böyle videolar abone olup beğenin. Hadi bay bay.